İstanbul gecelerinde yakışıklılıklarıyla göz dolduran baba oğulun görülmesiyle yaşanan yüksek heyecan var. Kıvanç Tatlıtuğ'un altın saçlı çocuğu Kurtefe'nin de ilk kez kameralarla tanıştığı anlar.
Çocuğum var, sonra yapalım röportaj.
Biliyorum, evet biliyorum Kıvanç Bey, Kurtepe de çok yorgun.
Tatlıtuğ, yüzü olduğu markanın 12 saat süren çekimlerinin bitiminde kamera karşısına geçti. Artık 2 yaşına gelen oğlu Kurtefe kendisine eşlik ederken ünlü oyuncu görüntü alınmamasını rica etti.
Çekimden geldiniz, siz de yorgunsunuz biliyoruz. Nasıl geçti?
Sonra yapalım mı?
Tabii tabii sonra yapalım, problem değil.
Sonra yapalım mı?
Tamam tamam, problem değil.
Tamam, teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar, sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Galatasaraylı futbolcu Lucas Torreira ile aşkına geçtiğimiz günlerde nokta koyan Devrim Özkan, Karaköy gecelerinde bu defa sosyal medyada Ebo olarak bilinen İbrahim Tilaver'le kol kolaydı.
Neler yapıyorsunuz? Bugün de arkadaşlarınızla birlikteydiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Teşekkür ederim, arkadaşlarımla dışarı çıktım.
Hı hı.
Öyle.
İkilinin yeni bir aşka yelken açtığı iddialarına da cevap arandı.
Kim?
Arkadaşlarınızla mıydınız? İbo ile birlikte dışarıya çıktınız.
Hepsi arkadaşım ya. Hepsi arkadaşım.
Biz de dedik ki Lucas Torreira'dan sonra yeni bir aşk olarak yazalım mı diye düşündük de size sormadan yazmadık.
Yok ya, her şey yolunda, teşekkür ederim.
Yalnızsınız, hayatınızda kimse yok.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki.
Devrim Özkan, arkadaşım dediği Ebo'yla aynı araçla geceden ayrıldı.
İster arkadaşın, ister sevgilin olsa.
Etiler'de görüntülenen Acun Ilıcalı, Premier Lig'e çıkma yarışı veren takımı Hull City hakkında bilgi verdi.
Nasipse olsun gözüyle bakıyoruz. Yani bizim için ilk hedef playoff. Playoff'tan sonrasını Allah bilir ama bu sene hani bu kadar emeğin sonrasında şu anda averajla playoff sınırındayız. Aynı puandayız playoff'la. Hani bu kadar emeğin sonrasında playoff'u görsek ne güzel olur.
Ekranlardaysa heyecanlı dakikalar yaşanmaktaydı. Survivor yarışmacısı Yunus Emre Özden'in canlı yayında baba olduğunu öğrendiği anlarla büyük şok yaşandı. Milyonlarca kişiyle birlikte Acun Ilıcalı da yarışmacısının mutluluğunu paylaştı. Agresif halleriyle dikkatleri çeken Yunus Emre'ye iyi dileklerini iletti.
Şimdi ben de seyrettim, duygulandım. Çok güzel bir andı. Hani canlı yayında iletişim ödülünde baba olduğunu öğrenmek tabii ki yani bir yarışmacı için herhalde ki yaşanabilecek en büyük mutluluklardan biri. Yani bir Yunus Emre'den mi geliyor diyorum. <laughs> Hepimize inşallah yani onun gibi sevimli olur ama daha öfke kontrolü olan bir evlat bekliyoruz ondan.
Ne var ki Yunus Emre Özden ve sevenlerinin mutluluğu 24 saat bile sürmedi. Eşi Beriya Özden sosyal medyada yaptığı açıklamada sosyal medya ortamı gerilimi dolayısıyla antidepresan ve ağrı kesici kullanıyordum. Sağlık sıkıntılarım vardı. Zaten mide koruyucu ve birçok ilaçlar da ara ara kullanıyordum. Bu durum gebeliği etkiledi. Bir haftadır fazla ağrılarım, sorunlarım dolayısıyla gebelik sonlanmıştır sözleriyle bebeğini kaybettiğini duyurdu. Ramazan ayının girmeye başlamasıyla ünlü isimleri buluşturan iftar yemekleri de başladı.
Mustafa Üstündağ, Ben Bu Cihana Sığmazam dizisindeki rol arkadaşı Oktay Kaynarca'yı yeni filmi Emanet'e bir fotoğrafla dahil etmeyi ihmal etmedi.
Filmde de Oktay abiyle beraberdik zaten. Burada da Oktay abiyle beraber. Benim kaderim Oktay abiyle kesilmiş.
Yeşil Sahaların efsanelerinde kaptanların buluşmasında ukde kalan konular gün ışığına çıktı. Ümit Karan, Sabri Sarıoğlu'na takılmadan geri duramadı.
Yıllar önce Sabri benden bir tane gol çalmıştı. İnşallah bir gün o golü geri verecek mi? Hala o borç. Hala içimde o gol.
Ailede kaptanlar çoğaldı. Eşi Yağmur Sarıoğlu'nun kaptan pilotluğa terfi etmesi konusunda Sabri Sarıoğlu mutluluğunu paylaştı.
Hayalini kurduğu mesleği icra ediyor. Uzun süredir de bu işi yapıyor. Sonunda birinci kaptanlığa da terfi etti. Kendi işinde çok mutlu. Ben de onun bu işini severek ve iyi şekilde yaptığını görünce gururlanıyorum.
Berna Şikel, iş insanı Murat Fincan'la hayatını birleştirirken Çağla Şikel oğullarının kollarındaki ablasının mutluluğunu işte bu fotoğrafla paylaştı.
I fell in love with San Pedro.
Bu düğünün en şaşırılan konuğuysa Çağla Şikel'in ani bir kararla 2 ay önce ayrıldığı sevgilisi Nail Gönenli oldu. Nikah şahidi olarak düğüne katılan Nail Gönenli, acaba barıştılar mı söylemleriyle magazin gündemini çalkalarken ünlü avukat iddialar için kamera karşısına geçti.
Şöyle, 2 ay önce biliyorsun ayrıldık. Zaten Çağla da bununla ilgili gerekli açıklamayı yaptı. Ama düğün tabii şöyle bir şey oldu. Kendi içimizde de konuştuk. Ablasıyla, Berna'yla, kocası Murat'la tabii biz bir senedir bir aradayız. Neredeyse her günümüz beraber geçiyordu.
İlk olarak Çağla Şikel ve ailesiyle olan samimiyetini uzun uzun anlattı Nail Gönenli.
Şimdi ayrıldık. Bir araya geliyoruz. Barıştılar mı, barışmadılar mı? Yani günün sonunda bir sene gibi bir zaman ilişkimiz vardı. Günün sonunda zaten bunun haberini de yaptınız. Ailesiyle çok iyi diyaloglarım oldu. Harika bir ailesi var. Pırlanta insanlar. En mutlu gününde Berna ile Murat'ın benim olmamam ya da benden nikah şahitliği talep edildiği zaman benim buna hayır demem söz konusu olamaz. O günlerini paylaştık. Tabii ki de hani düşmanca da ayrılmadık. Herhangi bir kötü bir diyalogumuz da yok. Dolayısıyla o günü beraber paylaştık.
Aşklarında ikinci bir şansa ihtimal tanımayan Nail Gönenli, çıkan haberler konusunda herkesten hassasiyet bekledi.
Sürekli bunun gündeme gelmesi bizler için değil, tabii ki de çocuklar ve aileler için de <clears throat> kimi zaman hassas ya da kırıcı bir duruma gelebiliyor. Günün sonunda hani bir barıştığımız bir durum yok. Zaten ayrıldık, işte 2 ay gibi bir süre oldu. Dolayısıyla bir arada gelmemiz de bence çok hani normal ve aslında çok kıymetli de bir şey. Yani Çağla Nail konusu Bizim açımızdan hani ilişkisel olarak, hani sevgili olarak sona erdi.
Çağla Şikel yıllar süren aşk orucunu Nail Gönenli ile bozmuş, ailesiyle, oğullarıyla tanıştırdığı sevgilisiyle evlilik beklerken ayrılık kararlarıyla şaşırtmıştı. Ne var ki hiç dile gelmeyen ayrılık sebebi bu kez ünlü avukata soruldu.
Ya şöyle somut bir sebebi yok ama Mustafa şöyle, yani ilişkilerin başlaması kadar bitmesi de normal değil mi? Günün sonunda insanız, değişiyoruz, önceliklerimiz kimi zaman değişiyor. Dolayısıyla hani somut, tüm samimiyetimle söylüyorum, bir şey yok. Benim için hala çok kıymetli.
Eski sevgilisini güzel sözlerle anan Nail Gönenli bir yanlış anlaşılmanın önüne geçmek için de açıklamalarına devam etti. Aşklarının arkadaşlığa evrildiğini paylaştı.
Ama bu kıymet ilişki olarak değil, insani olarak çok kıymetli. Bugün bir telefon açsa tabii ki de hani elimden gelen her şeyi yine yaparım. Ben telefon açsam eminim ki o da yapacaktır. Ama bunu farklı yorumlamamak lazım.
Bir diğer taraftan geçtiğimiz günlerde Hazal Subaşı'yla yakınlaştığı iddiaları da yankılanırken Nail Gönenli çıkan aşk haberleri karşısında şaşkındı.
Mesela Hazal'la nasıl bir haber çıkıyor? Benim aklım almıyor. Ya hatta dahasını söyleyeyim. Yani barışmış olsak başıma neler gelir düşünemiyorum. Yani olacak iş değil. Bir uyanıyorsun, Hazal'la haber, barıştılar haberi. Ne bir yerde görüldük, ne bir şey oldu. Onun adına da bence çok üzücü. Benim adıma da çok talihsiz ve üzücü. Hazal benim çok kıymet verdiğim çok çok eski bir arkadaşım.
Erkek arkadaşını ifade ediyor.
Tabii ki de o Atakan'ı da tanıyorum.
Pembe saçlarıyla bütünleşen badisi ve pullu payetli eteğiyle Kıbrıslılara müzik ziyafeti yaşatan isim Gülşen'di.
Oradayım. Olsun yollar hepsi hikaye, firardayım.
Serkan Kaya ise yavru vatanı sesiyle yine mest etti. Müziğin efsane isimlerinden Kayahan'ın gönüllere taht kuran şarkılarını Emre Altuğ'un eşsiz yorumuyla birleştirdiği gecenin biletleri hızla tükendi. Ünlü şarkıcı mutluluğunu paylaştı.
Tabii biletler ilk çıktığı gün bitince bizde bir heyecan. <laughs> Ya biz daha yeni söylemiştik, bilmem ki yapabilecek miyiz diye. Şaka bir yana Alper Kömürcü müzik direktörümüz eşliğinde çok ciddi ve titiz bir çalışma yaptık. Bu akşamın bir konuğu daha var. İpek sağ olsun yeni doğum yaptığı halde beni kırmadı. Çünkü hani sensiz olmaz oldu.
36 kişilik bir orkestrayla 20 şarkının seslendirileceği konserde tek sürpriz İpek Açar değildi.
Bir de Demet Sağıroğlu benim çok eski arkadaşım. O da uzun yıllardır burada yoktu biliyorsun. Fakat bir müddet evvel geri döndüğünü öğrenince hemen onu da aramak istedim tabii. Çünkü ben Demet'i tanıdığımda Kayahan abinin vokalistiydi.
Emre Altuğ'un unutulmaz şarkılarıyla usta sanatçı Kayahan'ı andığı gecede müzik ziyafeti yaşandı.
Duman olsa önüme yollar, her gün dönüşse dönmem. Gözünün dağ ipe götürseler sen bir çağır yeter.